Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, TEMU'dan vermiş olduğum siparişler geldi. Ee, paketim geldi. üç haftanın sonunda geldi. Bayağı uzun sürdü gelmesi. Bekledik bayağı. Ee, geç geliyor tabii, yurt dışından da geldiği için gümrüğe falan da takılıyor. Ee, paketimi açmadım. Sizlerle birlikte açacağım. Hadi gelin birlikte açalım. Görelim siparişlerim nelermiş. Paketim burada arkadaşlar. Şöyle açmıştım daha önce. Evet, bakalım. Bir tane çanta istemiştim. Küçük bir çanta. Şöyle kızım için aldığım deniz kızı tokası. altı yaş balonu almıştım doğum günü için. Bu da yine deniz kızı temalı elbisemiz. Prenses elbisesi. Evet. Umarım Yasemin bunu beğenir. Görünce çok sevinecek. Bekliyordu ne zamandır zaten kargoları. Bu da telefon kılıfım. Leoparlı <laughs> aldım. Nedense leopar desenini seviyorum arkadaşlar. Evet, bakıyorum tekrar. E, bu da yıldız şeklinde ışıklar, balkona takmak için güneş enerjisiyle çalışıyor. Bakalım, bu kutunun içinde de gözlük var sanırım. Onu da açacağım birazdan, göstereceğim. Bakalım bakalım. Ha, şarj kablosu. Arkadaşlar sürekli gittiğim yerlerde şarj kablom e, karışıyor. <laughs> Ben ojeyle işaret koymaya çalışıyorum falan. Onun yerine böyle bir şey aldım. Çok tatlıştı, hoşuma gitti. Umarım kullanışlıdır. Evet, bakıyorum, devam ediyoruz. Evet, elbisenin altına giymesi için şöyle şekilli bir çorabımız. O da yine kızım için. Bu da e, lastik toka arkadaşlar. Üstünde boncuk ve taşlar var. Şık ve sade. Pek bir şey kalmadı. Evet, bu da yine kirazlı bir toka. Kızımın kirazlı elbisesi vardı. Ona uygun diye aldık bunu da. Çok tatlı. Bunu da beğendim. Evet, bakıyorum başka ne kalmış. Bunun içinde de gözlük var. Onu da açacağız birazdan. Ve bu da yine elbiseme uygun toka almıştım düğünde takmak için saçıma. Topuz tokası. Ve paketimiz boşaldı. Şimdi kutuları açalım. Evet, gözlüğüm. <laughs> Demiştim leoparı seviyorum diye. <laughs> Gözlüğünde yine sapında leopar tarzında desenler var. Aa, gözlük şık duruyor arkadaşlar. Takayım bir de size öyle göstereyim bir saniye. Evet, saçım da <laughs> dağınık ev hali arkadaşlar. Ee, gözlük şık duruyor. Gözlüğü beğendim. Hoşuma gitti. Bakalım diğer gözlüğü de açayım, o nasıl. Diğer gözlük de bu şekilde arkadaşlar. Ee, ben e, ilk taktığım gözlüğü beğenmiştim. Bunu da eşim beğendi.
Yani diğer gözlük daha iyi. Bu biraz dandik gibi duruyor. Neyse bunu da bir takalım, deneyelim. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde. E, kenarları falan aslında şık duruyor. Yani taktıktan sonra güzel, hoşuma gitti. Zaten fiyatları çok uygundu. Değişiklik olsun diye yani böyle arada günlük olarak takılabilir. Arada bir değişiklik olsun diye. Güzel yani, taktıktan sonra hoşuma gitti. Bir de çok hafif olması iyi. Ee, ağrıtmıyor yani. Uzun bile süre kalsa ağrıtmaz. Gerçekten çok hafif. Camı da öyle şey değil. Gerçekten camı da yani orijinal bir gözlük değil olmamasına rağmen camının rengi e, iyi. Az önce balkona çıktım, güneşe baktım. Güzel kaliteli bir cam. Fiyatına göre <laughs> gayet kaliteli bir cam. Ee, şimdi diğerlerini açalım, deneyelim. Saçlarım da bu arada hala <laughs> kabarıklığı gitmemiş durumda. Evet. Burada da tokalar var arkadaşlar. Tokaları kızıma aldım. O gösterdiğim paket haricindeki bu tokaları beğendim. Hoşuma gitti. Bunların da fiyatları gayet uygundu. Telefon kılıfını da beğendim arkadaşlar. Kılıf güzel ve de kaliteli. Ee, ve de fiyatı çok uygundu. Yani Türkiye'de e, pazarda bile en ucuz telefon kılıfı e, yüz yüz elli T L arasında. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam elli ya da altmış T L'ye e, almıştım. Şimdi ne kadar fiyat bilmiyorum. Dediğim gibi fiyatlar sürekli güncelleniyor, değişiyor. Aa, mesela bir ürünü yüz elli T L oluyor. E, daha sonra indirime giriyor, seksen T L oluyor. Değişiyor yani sürekli. E, yalnız aldıktan sonra indirime giren e, ürünler için fiyat düzenlemesi yapıp e, istediğinizde size o parayı geri gönderiyorlarmış arkadaşlar. Ben e, denemedim ama öyle olduğunu söylüyorlar. Evet arkadaşlar, şarj kablosunu geçirdim. Bu şekilde çok tatlış, çok cici oldu. Çok beğendim. Evet arkadaşlar, paketi sizlerle birlikte açtık. Neler almışım, ne sipariş vermişim gördük. E, Temu hakkında size vermem gereken bilgilerden birisi. Ee, arkadaşlar e, aldığınız ürünün miktarına dikkat etmeniz gerekiyor. Gümrüğe takılmaması için. Ben sipariş verirken yüz elli euroydu sınır. Ee, ama sanırım şimdi altmış euroya düşmüş. E, vergiler e, yüzde otuzdu, yüzde altmış olmuş. Sürekli değişiyor. Yeni güncel bilgiler bu şekilde. Ama tekrar değişir mi bilemiyorum. Ee, başka... Bir de ayda beş kereden fazla sipariş veremiyorsunuz arkadaşlar. En fazla beş kere sipariş verebiliyorsunuz. Ve gümrük vergileri e, şu anda çok artmış durumda. Ben sipariş verdiğimde bu kadar değildi. Zaten ayda beş kere de ver, verilmez herhalde. Bu artışlardan sonra bir iki anca olur diye düşünüyorum. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Videomu burada kapatıyorum. Hoşça kalın.